Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Hepsi gitti. Bitti.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Kalbim küt küt.
Spike ortada düştü.
Sırası bende.
Burası.
Sen de herkes gibisin. Üzüldüm.
Beleşkil, beleşkil. Woohoo.
Onunla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Ya abi ya ben
Savunucular kazandı.
Niye bekleniyorsunuz ya?